Ya şuna bir atlayacağım arkadaşlar. Smite'ım yok ama. Kanka ne yaptın? Ana bedava direkt verdi bana. Skor'u da Kayla vereceğim. Aa bunun da heal'ı gitti. Ana trollere bak. Inferno direkt verdi bana adam. Aa oyunu kazandık lan durduk yere.
Tamam, adamın hayvan gibi wave kaçırtması. Kapı çaldı. Ya bak abi lütfen.
Ya abi bu çocuk yemek söylerken ölmesin artık ya.
Ni ha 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 diye.
An ocean separates us for good reason.
<laughs> Ne oluyor ya? Siktir. Ölmedi.
Flash, okey.
Ah. Gel ya.
Dogo flash önce.
Çok iyi kanka. <laughs> Minyonu kesin ona mı patladı? Ben mi yanlış gördüm?
Evet, kafası patladı.
Helal.
Geldim. Keşke gelmeseydin. Lan! Bug oldu biliyor musunuz?
Okay kids. Oh. Oh mama.
<laughs> Bak görüyor musun?
Anymore. Let's take some plate. I can come mid. I'm running, I'm running. Oh, do you die?
No.
Press. Oh my god, man. You are so good.
Oh my fucking... Oh! My Sylas is so good. Do you know literature?
Yes.
Yeah. My Sylas in literature.
Okay.
Yeah.
Oh. Bir kere de basayım be. Haksızlık.
Kötü oynuyor, kötü Twitch bayağı. Kazanırız. Ne yapıyorsun?
Adam ne yapıyor asıl amına?
Aha Hüseyin.
Bende hiçbir şey yok.
Abi o milyonlar öldüm ki. Beni bir iki level yapsana.
Adam exhaust falan basıyor bana Rogu.
La bir iki yap beni lan.
Lan farm yok, al vuruyorum. Ben öldüm farmlara.
Ya senin ben oynayacağın var ya, oyunu harbi s**eyim ya.
<laughs> Ya asıl ben seninle oynayacağım. Amur helal lan.
Aptal herif.
Ananı s**eyim, ödüm koptu.
Gelen adamı da keserim ki kanka ben. Oo! <laughs>
Yalandan mid lane ama Gragas'ta botta yalandan öyle. Öylesine gank. Bu boş gank yani. Aa flash atam. Evet demiştim arkadaşlar boş gank diye. Belki Akali keser ya. Tamam, bu geleceği gördük. Satranç gibi oynayacaksınız arkadaşlar bu oyunu.
Bir ikincisi ben geberdim. Şu an zaman kazanmaya çalışıyorum.
Always attack at an angle.
Lol. Aha, what?
Easy.
Yi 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 yi. Adam seni egzozla kesti lan, o neymiş öyle?
Ya ben iğreniyorum bu çarlardan ya, yemin ediyorum. Gerçekten exhaust da kesti beni ya.
Neyse ölmedin Allah'tan da.
Çünkü çok iyiyim.
Hemen oyunun en iyi item'ını alır mısın ya?
Allah seni ne yapmasın ya. Terbiyesiz.
Of. Rift'i alsana gelip.
Rift mi ne gerek var? Taptığın first tower aldım Malphite'la.
Al al. Rift'i al, Rift'i. Ben bırakacağım, almayacağım bu arada, almayacaksın.
Al al kanka lütfen lütfen.
Yok, almıyorum. Hayır.
Mert yapma kanka. Item bitti lütfen ya.
Mert ya böyle yap oğlum abi. Kaan anla dilden.
Geliyorum ama salağa seni bekle. Gidiyor Mert s**tim bak. Ananı s**tim senin.
Sattılar. Lan! Ya. Ben malım bu arada.
Aha. No flash, no flash. Aha. <laughs> Yat aşağı ezik herif. Aha. Vur ona. <laughs> Efso, efso, efso. Ah, lantern. Oh.
Ama adam 1.6 oynayacak da ben o adama 1000 mi aldıracağım? Abo çok kötü oldu. Abo Hüseyin daha geri bari Ignite atayım ama.
Ya Rogu
<laughs> Ben dedim oğlum sana bize bu oyunu kazandırmam oğlum.
Bakabilirsin. Can'a yok. Öldürdüm onu da.
Çok iyi kanka. What the fuck? Nice! Dağılın lan buradan. Rübe Kilisesi diye bir gerçek var kardeşim.
Hareket.
Yukarıda Diana var. Aa! Ne? <laughs> Nasıl yani? Bir dakika.
Hani oynanabilecek en kusursuz oyun. Hani.
Kuleler beni mahvediyor. <laughs>
O full stack bu arada, öldürür seni, git bence.
Yok, öldüremez.
Zac Blue'suna çıkacak ve çok güçsüz kanka. Geliyorum oraya.
Ananı s**eyim, yemin ediyorum çok kötü oynadım Mert.
Ördek var.
Ya 3 basamadım.
Böyle bir yaparsak. Yakalayamadım ben. Niye? Öleceğim mi ben bir şeye? Ananı!
Hoppa. Oho.
So shit. Çok kötü. E'yi kaçırdı. Oo, çok kötü oldu burası ya. Fena troll burası. E'yi tutturacak diye direkt ulti attım CC'den çıkmasın diye. Your fault.
Bu adam canın kalkanı var değil mi ya?
Sen de hep kötü oynamayı tercih ediyorsun.
Aman ne yapıyorum ben?
<laughs> Ne oldu yine orada?
Ben çok kötü bir oyuncuyum ya. Orada double kill'i atmıştım.
Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs>
Baksana adamın Dione'ye. Buna gank istiyor adam.
Adam 550 koşuyor. Nasıl tutturabilirim zaten?
Gel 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 gel. Ben çıkayım. Neyse sen kessin.
Ha kestim.
Düğmeye basamadım. Oo son saniye. Ne yapıyorsun bize? Oh kaçtım. Of nice. Çok iyi oynadık.
D1 olduk mu daha ne yapacağız? Daha ne yapayım ben sana? Ne yapıyorsun lan sen? AFK falan dinlemem kanka ben. Haberin olsun diyecektim de sen de dinlemezmişsin. Abi hayır, aşağı indim.
Gel abi bulalım bir tane benzin.
Ben yukarı çıktım.
Benzin buldum. Gidiyorum ben.
Hadi go.
Tak tak tak. Oradan böyle şey gelecek, hemen portakal yiyeceğim, çıkaracağım. Zınk bir tane varil oradan pat.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?